M L S ekiplerinden Charlotte F C, ligin kritik haftasında C F Montreal ile karşılaştı. Mücadelede perdeyi açan isim Galatasaray'dan transfer edilen Wilfried Zaha oldu. Fil dişi sahilli Yıldız, on dakikada attığı golle takımını bir ila sıfır öne geçirdi. Ancak yirminci dakikada Malanda'nın V A R incelemesi sonrası kırmızı kart görmesi, maçın gidişatını değiştirdi. C F Montreal, kırk bir ve seksen altıncı dakikalarda Sealy, elli üçüncü dakikada Herbers ve doksanıncı dakikada Owusu ile bulduğu gollerle sahadan dört ila bir galip ayrıldı. Z A H A N I N N performansı bu sezon M L S'te yirmi dokuzuncu maçına çıkan Zaha, sekiz gol ve altı asistlik katkı verdi. Normal sezonun bitimine iki maç kala Charlotte F C, önümüzdeki hafta D C United ile karşılaşacak.